İYİ Parti'den de benzer şeyler geliyor. Bu seçim diyor ki işte sırtında Hizbullah'a dayayanlar ile bilmem kimler arasında bir seçim olacak.
Evet.
Bakın biz hiçbir yerde sırtımızı Hizbullah'a, sırtımızı işte Kandil'e, sırtımızı Zagros'a ya da sırtımızı Amanoslara ya da Ağrı'ya ya da Cudi'ye dayadığımızı söylemedik.
Ben de duymadım, evet.
Biz Allah'a dayandık, sa'ya sarıldık, hikmete ram olduk. Mehmet Akif'in dediği gibi Allah'a dayan, hikmete ram ol, sa'ya sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyoruz başka yol. Biz de bu yolu kendimize yol edindik. Ve biz sırtımızı sadece dediğim gibi tevekkeltu alallah dedik, Allah'a dayandık, çıktık bu yola. Saldırıyorlar dört bir koldan. Saldırsınlar. Hasbunallah ve ni'mel vekil diyoruz. Allah bize yeter. Biz sadece ona hesap vereceğimize inanıyoruz. Bunlar saldırıyor. Biz hiçbir zaman falanı filanın heykelini dikeceğiz demedik. Dedik mi?
Doğru değil mi?
Duyan var mı?
Yok.
Biz hiçbir zaman elbette bizim irademiz şuradadır buradadır demedik. Bakınız şimdi ayan beyan bir şekilde şu işte vekil listelerini ya da seçimlere girildiğinde belediye başkan listelerini Kandil'in yaptığına dair kendi itirafları var. Kendi söylemleri var. Onlarla birlikte hatta Kandil'den, Pensilvanya'dan her gün destek mesajları var. Biz falanlarla birlikteyiz, biz onlara destek vereceğiz diye. Şimdi onlar bu şeylerin tamamının üstünü örtmek için gündemi değiştirmeye çalışıyorlar. Niçin değiştiriyor? Bir, Kandil'le ve Pensilvanya'yla birliktelikleri, beraberlikleri, hatta belki de anlaşmaları konuşulmasın diye varsa yoksa Hüdapar, hatta Hüdapar da değil. Hizbullah. Hüdapar 2012 yılında kurulmuş. Defalarca söyledik. Biz kimsenin devamı değiliz. Biz kimsenin siyasi kolu değiliz. Biz kimseye sırtımızı da dayamadık. Biz müstakil bir siyasi partiyiz ve tamamen legal alanda meşru daire içerisinde siyasi faaliyet yürüten bir siyasi kadroyuz. Evet, biz hayatımızın merkezine inancı almış, ona göre bütün hayatını tanzim etmeye çalışan insanlarız. Bu kimliğimizden dolayı rahatsız olanların dışında bu dediğim şeyleri örtmek için böyle bir şal buldular. İşte bir gün bunlar kadınları bilmem sahiplenecek bir mal gibi görüyorlar, cansız bir eşya gibi görüyorlar. Bir başka gün yok domuz bağı diyorlar. Bir başka gün bilmem katil diyorlar. Her gün yeni bir şeyle gündemi burada tutmaya çalışıyorlar ve başarılı da oluyorlar. İşte biz bunları konuşuyoruz. Ama gönül isterdi ki biz şunu konuşalım. Şimdi bunlar yola çıkarken ne dediler? Projeleri neydi? En büyük projeleri. Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Nasıl geçecekler buna? Anayasayı değiştirerek. Anayasayı değiştirmek için kaç sandalyeye ihtiyaçları var? En az 360. Kaç parlamento kaç sandalye elde ettiler? Bırakın anayasayı. Bir kanunu bile değiştirecek bir çoğunluğu elde edemediler.
Yani o masanın altında mı, masanın üstünde mi, masanın yanında mı, destek verecek mi, vermeyecek mi denen Yeşil Sol Parti ya da eski adıyla HDP dahil. Bunların toplamı bir kanun değişikliği yapmaya yetmiyor. Peki ne olacak? En büyük projeniz çöktü. Siz bu vaatle insanların karşısına çıktınız. Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi diyorlar ki parlamento çoğunluğu Cumhur İttifakı'na geçti. Tek adam rejimi olmasın diye asıl sağlıklı olan kuvvetler ayrılıdır. O yüzden madem yasama yetkisi Cumhur İttifakı'nda, yani çoğunluk orada, o zaman başkanlığı bu tarafa verin ki sistem sağlıklı işlesin. O zaman sistem, o Cumhurbaşkanı seçecek kişi topal ördek olur. Yürüyemez. Hiçbir yere de gidemez. Ama bütün bunlar konuşulmasın diye ne konuşulsun? Meydan meydan dolaşıyorlar. Katiller mecliste. Bize katil diyenler, ellerinde bir delil varsa bizim katil olduğumuza dair, biz adayken bunu seçim kurullarına verselerdi, bizim adaylığımıza itiraz etselerdi, bizi meclise sokmasalardı. Ellerinde hiçbir delil yok çünkü asla böyle bir şey yok. O zaman bu iftiralarının, bu kara çalmalarının hesabını verecekler yargı önünde. Bu işler öyle ucuz değil, öyle kolay değil. Buradan söylüyorum onlara. Sonradan mahkemede siz mahkum olduğunuzda salya sümük ağlamak yok ama.
Ya bu iddiaları yargıya taşıyacağız diyor.
Taşıyacağız tabii, taşıyoruz da. Taşıyoruz. Hatta birisi çıktı, attığı iftiralardan dolayı biz onu dava ettik diye. Diyor ki bu benim için şeref madalyasıdır. Biz de söyledik, bir daha söyleyelim. Mansur Bey böyle söyledi, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Diyor ki eğer müfterilik ve yalancılık sizin için şeref madalyasıysa, siz varın o adamın şerefli hali buysa, normal halini siz düşünün. Kamuoyu.